Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.